Çocuklar merhaba. Bugün biz Asil'le bonibonlu kurabiye yapıyoruz. Evet anneciğim, sırayla. Şimdi yumurtayı koyabilir misin? Yavaş ama dikkatli. Dikkatli. Evet, aynı zamanda karıştırman gerekiyor anneciğim. Karıştır. Bunun da karıştırman gerekiyor bir tane. Böyle karıştır. Evet, karıştırarak yapıyoruz. Karıştıralım. Şimdi şekeri koyalım anneciğim. Şeker burada, burada. Dikkatli ol. Yavaş. Evet, alabildiğin. Aferin sana. Dök bakalım anneciğim içine. Tamam, bir de karıştıralım aynı zamanda. Ay sen süper bir şefsin ya. Karıştıralım bir de böyle. Şimdi çikolatayla tereyağımız var. Onu koyabilir miyiz? Yavaş, çok dikkatli, çok dikkatli, çok dikkatli. Evet, aferin sana. Tamam, onu kenara koy şimdi aşkım. Kenara koy. Aferin oğluma. Karıştır bakalım. Karıştır güzelce. Karıştırman gerekiyor. Tamam, kabartma tozumuzu da koyduk. Şimdi yavaş yavaş unlarımızı koymadan önce ben sana karıştırmaya bir yardımcı olayım. Evet, ben karıştırdım arkadaşlar. Böyle Asil'e yardımcı oldum. Unumuzu koyalım. Evet anneciğim, unumuzu ekleyelim yavaş yavaş. Hepsini koyalım. Tamamını dökelim. Tamam, çok güzel. Karıştıralım anneciğim. Tamam, bir şey olmaz. Sen karıştır bir tane. Dökülsün, bir şey olmaz. Biraz daha un koyalım. Dikkatlice alıyoruz. Yavaşça. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Aferin sana. En sonda buradaki damla çikolataları koyalım. Aferin sana. Çocuklar, biz kurabiyemizi şöyle hazırladık. Şimdi fırına dizmek için ben Asil'e yardımcı olacağım. Sonrasında bonibonlarla üzerini süsleyeceğiz ve fırına göndereceğiz. Hadi yapalım. Bakın biz kurabiyelerimizi böyle hazırladık. Asil, şimdi ben sana nasıl süslemen gerektiğini gösteriyorum, tamam mı? Şimdi bir tane bonibonu aldık. Şöyle üzerine koyuyoruz. Sonra yeşil koyuyoruz. Her renk, istediğin renkte koyabilirsin anneciğim. Hadi bakalım. Ay, o kadar bastırma bebeğim. Pişecek ya onlar. Al bakalım hadi. Hepsini süsle şimdi. Sonra fırına atalım, pişsinler. Hepsini yiyelim. Sen de yiyorsun, kaçamak yapıyorsun. Tamam, o kadar bastırmayalım. Tamam Asil'cim, tamam. Ben de yardım edeyim. Hadi beraber.
Şöyle yeşil, mavi ve kırmızı süslüyorum.
Bir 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 bir.
Hangi renkler yapıyorsun sen?
Bir
Hangi renk yapıyorsun sen? Sen hangi renk yapıyorsun bebeğim? Sarı yapıyorsun ve yiyorsun. Hadi bütün hepsini yiyemeyiz. Kurabiyelerimiz pişsin, onları yiyeceğiz. Hadi oğlum. Süsleyelim hepsini hadi. Hadi bakalım sen yap şimdi mavi. Evet. Ben sana vereyim yeşil. Mavi. O kadar bastırma anneciğim. Bu kadar bastırmana gerek yok. Üstüne koy sadece. Tamam. Şimdi beyaz. Buna koy. Bak bu boş. Tamam. Kır, ıı, yeşil. Bir de kırmızı koy ona. Evet, süper oluyor. Hepsi mükemmel. Şimdi devam ediyoruz. Hayır, ona çok koyduk anneciğim. Buna koyalım. Tamam. Buna da beyaz. Mavi.
Bak ben de böyle.
Evet, yellow ama biz mavi yapalım şimdi. Çok yellow koyduk. Hadi. Kaç tane şekerli yaptın ya? Bir sürü şekerli oldu bu. Bir tane ben buna koyayım o zaman. Şöyle burada kalmış beyaz koyalım. Mavi. Bir tane de yeşil. Aslında bütün kurabiyelerimizi üçer şekerli yapmak istemiştik. Ama Asil buna beş tane şeker koydu. Çok şekerli yemek istemiş demek ki. Evet, bitirmek üzereyiz. Sonra fırına göndereceğiz. Kurabiyelerimizi, şekerlerimizi koyduk. Bonibonlarımızı koyduk. Asil bütün bonibonları böyle buraya diziyor. Şimdi biz kurabiyelerimizi fırına gönderelim. Sonra çıkınca afiyetle yiyelim.
Hmm.
Asil nasıl pişiyorlar ama. Harika olacaklar anneciğim. Çok güzel gözüküyorlar. Birazdan bunları yiyecek misin? Yiyecek misin? <laughs> Bekliyoruz. Tüm kurabiyelerimiz pişti ve harika gözüküyor. Şimdi biz bunları yemeye gidiyoruz. Size videoya devam edeceğiz. Kurabiyelerimiz. Asil nasıl olmuş?
Evet.
Güzel mi? <laughs> Evet. Güzel olmuş mu?
Afiyet olsun bir tanem. Sen yaptın. Çok güzel gözüküyorlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Asil bay bay. Bize bay bay yapar mısın? Yapmaz mısın? Hoşçakalın.